Merhaba, ben Serdar Köse. 13 Ekim 1981'de Trabzon'un Arsin ilçesi Sifra köyünde doğdum. Çocukluğum Karasu'nun rüzgarında, gençliğim Kütahya'nın yollarında geçti. Ne iş yaptığımı sorma. Çünkü açıklamaya kalksam Lost'un son sezonundan daha çok kafa karıştırırım. Kimi bilim insanı diyor, kimi zaman yolcusu, kimi de bu adam kesin Fringe laboratuvarında çalışıyor diyor. Aslında ben sadece sayılarla uğraşıyorum. Ama bazen o sayılar Stargate'in kapısını açacakmış gibi hissediyorum. Hayat bazen sadece gördüklerimizden ibaret değil. Ekranların, haberlerin ve söylentilerin arasında bazen gerçeği bulmak, Supernatural'daki bir efsanenin izini sürmek gibi. Philadelphia Deneyi gerçekten yaşandı mı? Zaman yolculuğu sadece bir kurgu mu, yoksa bilimin ulaşamadığı bir gerçek mi? Yapay zeka bizi geleceğe mi götürüyor, yoksa kendi ellerimizle yazdığımız bir kaderin içine mi sürüklüyor? Bu kanalda merak ettiğim, sorguladığım, bazen de anal vermekte zorlandığım her şeyi konuşacağız. Gerçeklerle kurguların, bilimle inancın, geçmişle geleceğin kesiştiği o ince çizgide. Kimi zaman bir teori, kimi zaman bir film sahnesi. Bazen Fringe laboratuvarında bir deney, bazen Stargate'in ötesinde bir soru. Ama her zaman bir merak olacak. Ya gerçekten öyleyse? Eğer sen de cevaptan çok sorunun peşindeysen hoş geldin. Burada birlikte düşüneceğiz, birlikte sorgulayacağız, belki de birlikte şaşıracağız. Ben Serdar Köse. Kendi dünyamı paylaşıyorum.